Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz oyunda uçak var bir tane. Nerede olduğunu biliyorsunuzdur. Bu Prison'un, Shelter'in altında arkadaşlar. Oradaki uçağın üstüne çıkacağız bugün. Ekstradan iki tane daha yere çıkacağız. School'daki binanın üstüne çıkacağız ve military'deki e, bir bina var. Onun üstüne çıkacağız arkadaşlar. Nasıl çıkıldığını göstereceğim bugün. Umarım video hoşunuza gider. Şimdiden beğenmeyi gençler unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptım. Şimdi shelter'den loot'umuzu yaptık. Yalnız koskoca shelter'de bir tane bomba buldum. Şurada bir buggy'miz vardı. Onu alacağız abi. Hemen aşağı ineceğiz. Yerinde duruyor. Hadi bakalım. Şu bölgeyi biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Değişti. Artık uçak geldi buraya. Bugün ne yapacağız? Bu uçağın üstüne çıkacağız abi. Şöyle uçağı da bir gösterelim. Bu gördüğünüz uçağın arkadaşlar üstüne çıkacağız. Tabii ayarlamamızı yapalım. Şöyle yapsak ideal olur herhalde. Bu şekilde. Aynen. Elimize bombayı alıyoruz. Atıyoruz abi. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an çatıdayız. Bir dakika. Ne geldi orada? Botçuk gelmiş. Bunun üstüne de çıkabiliyorsunuz normalde. Şimdi gençler şuraya bir tutunmamız lazım. Hadi dostum tutunursun. Aynen. Köşeden. Gördünüz mü abi? Şu an çatıdayız. Uçağın kanadına doğru. Hoppa, uçağın üstündeyiz. Eleman nerede? Botçuk.
Burada geziyor. Dışarıda mı geziyor? Ne yapıyor? Evet arkadaşlar. Bu şekilde bu uçağın üstüne çıkabiliyorsunuz. Bombayı atıyorsunuz abi. Tam böyle sonlarına doğru bu K K'ya basıyorsunuz. Kullan arkadaşlar. Sizi uçuruyor. Şöyle bir canımızı basalım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi diğer yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi militariye geldik. Gördüğünüz fabrika gibi bina var. Bunun üstüne çıkmayı deneyeceğiz. Atalım abi. <laughs> Abi bu ne ya? Oyuna resmen yeni bomba gelmiş gibi ya. Biraz canınız gidiyor tabi. Roketli bomba. Uçuran bomba. Neyse artık buna nasıl bir isim koyulursa. Öyle bir ilacımızı da basalım. Burası da aslında yakınmış ya. Şurası, burası. Yo, atlanmaz oradan. Burada abi etrafı kesebilirsiniz. Enteresan bir taktik bence. Gelen var mı hiç? Yok gibi gözüküyor. Hani yeri de süper abi. Şuraya bir yatsam var ya ancak bak karşıda çatışma var. Ancak seni görebilecek yer şurası. O da buraya dikkat eder mi yani? Tokilerin çatısı da görebilir. Ama burada da cover yapabileceğiniz yerler de var arkadaşlar. Militerideki binaya da bu şekilde çıkabildik. Hadi bakalım diğer binaya geçelim. Evet arkadaşlar okula geldik. Şöyle bir hemen bir bomba bulalım. Burada ne var? Bunları da alalım abi. Aha bombayı bulduk. Hemen çatı. Hadi bakalım. Çatıda başka bomba var mıdır acaba? Şuraya çıkalım. Şuraya bir bakayım. Bir de alalım. Sonuçta canımız gidecek. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi gençler. Buradan atsak şöyle uçarız herhalde değil mi oraya? Deneyelim bakalım.
Hadi. <laughs> Evet. Çatıya çıktık abi. Şuna baksanıza ya. Böyle bir şey yok. Enteresan bu olay. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunu denedik. Burada çıkabileceğimiz ekstra bir yer yok. Bunu köprüde deneyelim bir de. Ve köprüye bakalım. Buradan da istediğiniz adamı indirebilirsiniz arkadaşlar. Buraya da bu şekilde çıkılıyor. Hadi bakalım köprüye doğru gidelim. Evet arkadaşlar, son yerimize doğru geliyoruz. Şimdi üç tane bomba buldum. Burası yüksek mi değil mi? Buradan gelen olur mu? Alanın tam ucu ama. Böyle bir keselim bir ilk başta. Var mı gelen? Yok gibi. Direkt şuradan deneyeceğim abi. Ama biraz yakın yapmam lazım diye düşünüyorum. Çünkü demir, köprünün demirleri eğimli. Hadi bakalım deneyelim. Tamamdır. Hadi. Yok. <laughs> Bir dakika, yemedi. <laughs> Şimdi buradan olmayacak gibi gözüküyor. Bence yandan mı yapsak? Ve yandan deneyelim. Bunu biraz daha basalım. Şuradan deneyeceğim abi. Şöyle. Hadi bakalım. Hadi lan. Oha. Burası bayağı bir yüksek kalıyor sanki ya. Bu nedir? Çıkamadık bir türlü. Bir dakika, kiti bas. Son bombayı daha deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi çok yakından yapsak, şuradan yapsak şöyle. Şöyle uçmayı denesek olabilir. Hadi bakalım olacak mı?
Lan. <laughs> Yine olmadı. Ya aslında burayı zorlasak olabilir arkadaşlar. Şimdilik başarısız oldu gibi. Ama yapan arkadaşlar varsa yorumlar kısmına yazsın gençler. İç kısımdan da yapılabilir aslında. Evet. Videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.